Samuray kılıcımızın temelini attık. <laughs>
<laughs> Hadi.
Arkadaşlar kılıcımızın <laughs> Arkadaşlar Arkadaşlar ben <laughs> Tamam sen söyle ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda benim gibi anime severlerin hoşuna gideceği bir ürünü inceleyeceğiz. Efsane Japon kültürünün bir parçası olan samuray kılıcını tasarlayacağız. Bu ürünü Temu üzerinden sipariş vererek aldım. Ben aldığım sırada üç yüz beş T L ile artı vergisi vardı. Şu anda da güncel fiyatı üç yüz yirmi T L artı vergi olacaktır. Çok bekletmeden sizi videoya alalım. Böyle bir kutuyla geliyor arkadaşlar. Üzerinde herhangi bir resim veya bir ibare yok. Şöyle göstereyim size de. Her tarafı bantlı bir şekilde geliyor. Umarım doğru ürün gelmiştir bu arada. Bunu bir açalım. Şöyle iki paketle birlikte geliyor. Onun haricinde Japonca veya Çince bir şeyler yazıyor. Böyle bir şablon gelmiş. Oldukça farklı bir şablon. Kitapçık oluşturmamışlar. Bu şekilde göndermişler. Arkası da bu şekilde. Arkadaşlar ben anlatıyorum anlatıyorum ürünü böyle ama bu videoda bir şey eksik gibi yani. Selen eksik.
Hello.
Selen geldi.
<laughs> Biri beni almış, hissettim.
<laughs> Hoş geldin. Bir önceki videoda kendimizden hiç bahsetmedik.
Hoş bulduk. Evet.
Ben Ercan, eşim Selen.
Ee, biz de yaklaşık beş yıldır evliyiz bu arada.
Evet, YouTube'a atılalım istedik böyle. Hobi eğlence kanalı yapalım dedik.
Bir yandan da kendimizi eğlendirelim dedik.
Evet, şimdi bugün samuray kılıcı yapacağız.
Evet. Ben tabii konudan bağımsızım şu an. O yüzden ne yaptığınızı bilmiyorum. Azıcık bahsedersen iyi.
Evet, ben girişini yaptım, sen yoktun. Sonra seni ışınladım. Bu biraz daha bir öncekine göre basit gibi.
Tamam.
Aslında fotoğraf makinesini yapacaktık.
Evet, bu hangisi?
Bu da üzerinde hiçbir ibare yok ama samuray kılıcı ve kın yapacağız.
Samuray kılıcı.
Kın da kılıf demekmiş. Ben kını kını deyip durdum.
Uzunca bir şey.
Evet, uzun bir şey olacak. Şimdi bunu çözmesi epey bir zamanımı aldı yani. İki gün boyunca ben bunun üzerinde düşündüm. Dedim ki yani şurada numaralar var. Bu numaralar ne işe yarıyor? Üzerinde iki yazıyor, bir yazıyor, kılıç var, kılıfı var. Bu nedir diye düşündüm.
Tamam, buldum.
Sonra bunun üzerinde bir saniye.
Ne? Çok yapmayalım. Şöyle. Bak bunun üzerinde bir yazıyor. Onun üzerinde iki yazıyor. Yalnız bunda altmış sekiz bin dört yüz yetmiş yedi yazıyor. Onda da altmış sekiz bin dört yüz yetmiş yedi yazıyor. Burada da altmış sekiz bin dört yüz yetmiş yedi yazıyor. <laughs> Ama bir dakika.
Tamam, mantık o zaten. bir, iki.
yetmiş yedi yazıyor. Bak bunda da altmış, altmış sekiz bin dört yüz yetmiş yedi yazıyormuş. Ben yanlış görmüşüm.
Tamam, e, şu tutarlar aynı fakat bir, iki. Birden bu çıkacak.
Aynen. Birden kılıfı çıkacak.
İkiden de o çıkacak.
İkiden de kılıcı çıkacak.
Zaten küçük bir şey belli.
Aynen. <clears throat> Birden başlıyor. Şöyle bakalım. Yani burada adetlerini de yazmış.
Tamam, güzel.
İşte on iki tane bu parçadan, altmış tane bu parçadan. Bayağı bir parça var yani. Nereden baksan burada üç yüzden fazla parça vardır. Sadece kılıf için. Burada nasıl yapılacağını anlatıyor. Bir numara bu. iki bu, üç bu, dört bu diye gidiyor. yirmi dört yirmi beş parçaya kadar gidiyor.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba.
Merhaba.
Ürünümüzü tamamladık. Ee, kılıcı yapmak üç saatimizi, kılıfı yapmak da iki saatimizi aldı. Biz bu ürünü gerçekleştirirken çok eğlendik. Bence çok basitti. Üst üste değil, e, yan yana birleştirerek yapıyoruz. Bence kılıç biraz daha uzun olabilirdi veya biraz daha kalın olabilirdi bence. Onun dışında e, desenleri falan bence gayet hoş, gayet güzel oldu. Bir de çok sağlam.
Yapımı basitti. Ee, benim en eğlendiklerimden bir tanesi hatta bu. Best diyebiliriz. Ee, sağlam birincisi. Ee, yani iç içe geçtiği için e, daha sağlam ilerliyorsunuz. O yüzden de çok kımıldamıyor. Sadece işte ben de bir tık daha kalın olsun isterdim. Ama gerçekten yapımı çok eğlenceli. Diğerleri gibi değil. En azından üç günümüzü almadı. Sağlam görünüyor. Bir yerde de rahatlıkla sergileyebilirsiniz. Biz beğendik. Tavsiye ederiz. Yani tam bir fiyat performans ürünü diyebiliriz bence, değil mi?
Bence de çok uygun bence. Ee, ürünü merak eden varsa, almak isteyen varsa yorumlarda belirtirse biz de link paylaşırız.
Ee, Ercan'ın kimonosu da <laughs> <laughs> Kimonosu da Temu'dan. Link isterseniz atabilir.
Bunu ne kadar aldığımı hatırlamıyorum ama bu da uygundu yani.
Yani bence unisex bir ürün. O yüzden herkes tercih edebilir. Kumaş yapısı da iş görür.
İdare eder.
Yani giyebilirsiniz. En azından belki böyle şeyler yaparken.
Türkiye'de bu tarz şeyler çok pahalı ama yurt dışında gayet uygun fiyata alabilirsiniz.
Evet, güzel. Onun dışında bizi izlediğiniz için teşekkürler. Destek olmak isterseniz de like atıp abone olursanız seviniriz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.